Var benim arkadaşım. Onu genelde ilgileniyor. O aramız iyi, sıkıntı olmaz. O bana şey yapmaz.
Tamam Mehmet'le görüş dedi. Teyze numara ne veriyorsun ya? Manyak ya. Ne çabuk. Bak vallahi. Şey hastane orada bir. Hastane oraya gidiyorsun. Bir euro orada var alalım.
Vallahi mı?
Ne çabuk. Neyse boş ver, koca arayı orada parayı. Sen şu Mehmet'i ara. Vallahi daire elimizden gidecek. Yok mu başkanı?
Mehmet mi? Başka bir tane var, 15 bin lira diyor.
Olmaz. O da depozito istiyor mu?
He. Korkma korkma, aklım bir şey yapmaz.
Dur hocayı bir arayayım.
<laughs> Ondan sonra.
Osman abi bindiğine pişman oldu ya.
Dur yarım ya.
Allah Allah. Tüp fındık kavak boşaltmış da vermiş.
Ben de bunda tıkalınız o tüpnen. Bir kıfrar. Selamünaleyküm dayı. Dayı 1000 euron var ya. 1000 euro o Gülsüm, bizim Gülsüm teyzenin dairesi var yanındaki. Fadime'ye sen onun numarasını sana atayım. Sen git Fadime sana 1000 euro verecek. Hali olsun ara ara. Tamam sana numarayı atayım ona göre gidersin. Ara ara Gülsüm geli ki Gülsüm nerede?
Hastane orada değil mi?
Yok yok tamam gitme.
Bitti.
Gülsüm'ün dairesi değil öteki daire. Ha. Ara ara yolun kenarı. Ben sana numarayı atayım sen git.
Bitti.
Araba ara muhtar ko var. Oğlum sanki bari mi kadar para? Başkasının parası. Onlar da bana geliyor. Benim hemen ne oldu ne? Hemen daha sonra bana benim 2000'i vermiyor. Önce onunkini veriyor.
Allah Allah.
Valla o da ikide bir zaten istiyordu sikere. Daire sattıydık ya. Onun parası. Bak vay bu şarkına, valla vay bu şarkına. Yarın tabaranca aklına kırıyor.
<laughs> Ben halledeceğim onu, sen bana bırak.
Ya kadını bir ara vallahi.
Ya kadın da para da hazırdı ya. Şimdi bir bunun Fadime mi ne zıkkımdırlar şunun adı.
Ömer şuradan yanlar.
Işıklar kamera var diye.
Yok, yanlamaya bir şey olmuyor da hafif yanlamaya bir şey yapmıyorlar. Valla hafif ama. Direğe girme de. Hafif yanla.
Ha şu tamam orada tamam. Tamam tamam
Araba şu.
Arabanın lastiği çok iyi tutuyor. Lastiği sıfır.
Aşağı yukarı sana para tam şimdi çok iyi. Bu araba.
Bu arabayı almam mı?
Baskı balata koktu.
O gitti. Ha o gitti.
Arabanın çekişi niye düştü abi ya?
Ya o bir şey yani.
Vallahi çekişi düştü.
Valla benim saatte kaldı. Şey ona bir şey değil mi?
Bizi bırak diyor.
Hemen eve çırkırayım. Hemen Bedran.
Sen o işi bana bırak. Benim arkadaşım. Benim arkadaşım bana yanlış yapmazsan.
Bedran. Bedran şunu bir yazsana.
Efendim abi.
Kadın Mehmet Gül'e gitti. O gitti abi. Tamam. 544.
Yazayım mı abi?
Çık geliyor be.
Sen bana bırak o işi ya.
Araba Doğan.
O kaçça abla Kaçça abla gitti. Mehmet Gül'ü kapı. O şeyi de aldı, depozito da aldı. Ben onu biliyorum. Vallahi aldı.
Bir şey olmaz ya.
Ama yazık ya. Ben o günde bununla çok uğraştım ya. Vallahi ya.
Yazık ya. Vallahi bak.
Ama kadın çok efendi ya. Gel boşa gir, boşun bir tanesini verelim ya şuna. Boşu var mı? Yok.
Boş mu?
Boş yok mu? Bak şavşan vallahi. Vay be. Ha, koltuk şey mi? Vallahi koltuk şey ferdi. Bak doyra bak da yuttu. Kolay başa gidiyor. Onu da yapamadım.
Vallahi. Bunu yeni aldım. Test ediyorum ya.
Evet, dedim o geldi ki tamam. Teslim, test kalası. Buraya mı gideceğiz?
Testi geçti.
Hangisine gideceğiz ya?
Şöyle diyoruz.
Şuraya mı? Evet. Ne çok gibi. Allah'tan çekiç yok hatın orası değil oraya. Ama satayım ne kadar şey yemin ederim.
Allah Allah.
Vallahi çekici kalkmıyor zaten hayvan gibi.
Sağdan geçelim.
Bak. Oh, kaç, koş ya. Koş. Bak, kolay bir koyun, bak koyut kurdu. Bak koyut biliyor. Ha, tamam koy koy. Allah çok şükür. Ama bayan bedir o. Gel abi ayağa gidelim.